Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız Ön Libero'dan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da orta saha için önemli adımlar atıyor. Sarı Kırmızılılar Leverkusen'ın kaptanı Granit Xhaka ile temasları sıklaştırdı. Almanya'da yayın yapan Sky Sports'un haberine göre Galatasaray ile Xhaka arasında önemli görüşmelerin olduğu bildirildi. Leverkusen'dan ayrılmaya sıcak bakan İsviçreli futbolcunun Sarı Kırmızıları önemli bir alternatif olarak gündeminde tuttuğu vurgulandı. 32 yaşındaki orta saha oyuncusu bu sezon 45 resmi maçta 2 gol attı, 7 de gol pası verdi. 27 Eylül 1992 tarihinde İsviçre'nin Basel kentinde dünyaya gelen Granit Xhaka profesyonel futbol kariyerine doğduğu takımın şehri olan Basel'in altyapısında başlayarak sırasıyla Basel U15, Basel U16, Basel U18 ve Basel U21 olmak üzere Basel'in bütün alt yaş kategorilerinde forma giydi. 1 Temmuz 2010 tarihi geldiği zaman da Basel'in A takımına çıkartılarak burada profesyonel sözleşmeye imza attı. 2 sene sonra ise 1 Temmuz 2012 tarihinde Mönchengladbach'a tam tamına 8 milyon 500 bin avroya transferi gerçekleşti. Sadece arkadaşlar 4 yılda kendini Gladbach'ta gösteren Xhaka 1 Temmuz 2016 tarihinde İngiliz devi Arsenal'a tam tamına 45 milyon avro rekor bonservis bedeliyle transferi gerçekleşti. Arsenal'da arkadaşlar kupalar kazandı, birçok başarıya imza attı ve tam 7 sene sonra ise 6 Temmuz 2023 tarihinde Alman ekiplerinden olan Bayer Leverkusen'e tam tamına 15 milyon avroya transferi gerçekleşti ve o tarihten şu an bu tarihe kadar da güncel olarak Bayer Leverkusen'ın formasını terletiyor arkadaşlar. Leverkusen'da geçtiğimiz sezon şampiyonluk yaşadı Granit Xhaka. Bu sezonki aldığı süreyi videonun başında zaten açıklamıştım. Toplamda 45 maçta 2 gol 7 asisti bulunuyor. Bu yaptığı katkıyla arkadaşlar sadece Bundesliga'da yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde veya diğer kupa mücadelelerinde herhangi bir katkı verememiş. Bu sezon toplamda 3837 dakika sahada kalmış. Baktığımız zaman arkadaşlar oyuncunun da sözleşmesi 30 Haziran 2028 tarihinde bitecek. Şu anki değeri 17 milyon euro, en yüksek değeri ise 19 Aralık 2018 tarihinde gördüğü 50 milyon avroluk değer. Granit Xhaka'nın arkadaşlar sözleşmesinin bitmesine daha 3 yıl olduğu için Sezon sonunda makul bir fiyatla Leverkusen'ın kapısını çalarsak bence 14-15 milyon avroya bu transferi bitirebiliriz. Zaten oyuncunun değeri 17 milyon euro. Yaşı da 32 olduğu için bence uygun bir fiyatla Leverkusen'dan sezon sonu Xhaka transfer edilebilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Granit Xhaka ve onun kariyerinden bahsetmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ederim. Bir dahaki transfer videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı günler dilerim.